Değerli hemşehrilerim, her zaman olduğu gibi çalışmalarımız hakkında zaman zaman sizlere bilgi vermeye devam ediyoruz. Hepinize iyi günler, iyi haftalar diliyorum. Saygıdeğer Çanlılar, Çan kabuğunu kırıyor. Çan geleceğe hazırlanıyor. Çan Belediyesi olarak işlerinizi kolaylaştırıyoruz. Hizmeti ayağınıza getiriyoruz. Karşıyaka Mahallemizden sonra geçen haftada Fatih ve Atatürk Mahallesi sakinlerine kolaylık sağlayacak Çan Belediyesi hizmet binasını hizmetinize sunduk. Nadir Pazarbaşı Düğün Salonu ek binasında artık akıllı sayaç, su yükleme, vergi ödemeleri gibi birçok hizmeti kolaylıkla yapabileceksiniz. Geçen hafta içinde yaptığımız asfaltlama çalışmalarımızla Çan'ı daha da güzelleştiğini göreceksiniz. Değerli hemşehrilerim, geçen hafta geleceğimizin mimarları Çan gençlerimizi ve çocuklarımızı da ihmal etmedik. Açıkçası Çan yeni nesli önemseyen yeni nesil bir belediyecilik yapıyor. Sadece yol, su gibi çalışmalarla yetinmiyoruz. İstiyoruz ki Çan'ın çocukları ve gençleri sanatla, eğitimle ve sporla fark yaratsın. Çan Belediyesi'nin de desteğiyle resim yapabilen, piyano ve gitar çalan, şan, drama ve tiyatro kabiliyeti olan yeni bir nesil yetişsin. İşte bunun için geçen hafta Çocuk ve Genç Eğitim Merkezimizde sanat kurslarımızın kayıtlarına başladık. Tüm yaşlar için drama ve tiyatro kurslarımız ile birlikte resim, piyano, gitar, şan kurslarına başladık. Sanatla birlikte eğitime de destek sunuyoruz. Geçen hafta içinde beşinci, altıncı, yedinci sınıflar için akıl oyunları ve robotik kodlama, sekizinci sınıflar için Türkçe, matematik, İngilizce, fen bilgisi ve sosyal bilgiler kurs kayıtlarımıza devam ettik. Çan Belediyesi olarak sporda rekorlara, şampiyonluklara imza atan örnek bir belediyeyiz. Ama yeterli görmüyoruz. İstiyoruz ki çanlı şampiyonlar, çanlı yıldızlar çıksın. Bunun için çocuklarımızı sporda da yalnız bırakmıyoruz. Geçen hafta da Çan Spor'un altyapı çalışmaları kapsamında kulüp yönetimimizle birlikte ailelerimizle buluştuk. Yanlarında olmaya söz verdik. Değerli hemşehrilerim, geçen hafta sevinçlerle birlikte üzüntüyü de paylaştık. Hepimizi derinden yaralayan Azerbaycan'daki olaylara Çanlılar olarak sessiz kalmadık. Kardeş Azerbaycan'ın işgal edilmesi ve haklı mücadelesi konusunda tek millet, iki devlet, Azerbaycan yalnız değildir haykırışımızı en güçlü biçimde tüm Türkiye'de olduğu gibi dile getirdik.
Kardeşliğimizin göstergesi olarak Azerbaycan bayrağımızı gururla belediyemize astık. Kıymetli hemşehrilerim, Çan'ın büyümesi, gelişmesi için destekleri arttırmak için yerimizde durmuyoruz. Birlikten kuvvet doğar diyerek yollar kat ediyor, görüşmeler yapıyoruz. Geçen haftada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ile buluştuk. Çan'ın çalışmaları ve belediyecilik hizmetlerini paylaşıp görüş alışverişinde bulunduk. Yine geçen hafta içinde İzmir Belediye Başkanımız Tunç Soyer ile bir araya geldik. İlçemiz ve belediye çalışmalarımız, proje bazlı ortaklarımız için istişare gerçekleştirdik. Yeni evlenen çiftlerimizin nikahlarını kıydık. Yeni doğan bebeklerimizin yaşattığı sevince armağanlarımızla ortak olduk. Yeni bir haftada omuzlarımıza yüklediğiniz sorumlulukla mazeret üretmeden, durmadan, dinlenmeden çalışmaya devam edeceğiz. Güzel bir şehri birlikte kurmaya devam edeceğiz. Sevgili Çanlar, değerli hemşehrilerim, hepimizin işi gücü rast gitsin diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.